Güzel, o güzel sözleri herkes duysun istiyor. Sevgili Zeynep Dizdar, Dizdar bizi burada çok mutlu etti. Ayaklarına sağlık. İnanılmaz mutluyuz. Seninle bu sahnede olmak, bu Akarca'da olmak inanılmaz bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Anlatılamaz.
Çok teşekkür ediyorum. O kadar mutluyum ki şu anda gerçekten çok duygulandım. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Zaten benim için en önemli şey samimiyet ve sevgi. O kadar önemli ki bugün de bunu bir kez daha görmüş oldum. İyi ki varsınız.
Siz, siz de iyi ki varsınız.
Efendim buyurun buyurun. Öyle mi? Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyorum bu güzel çiçek için. Evet şöyle bir alkış, kocaman bir alkış. Çiçeklerim çok güzel değil mi arada? Teşekkür ederim. Evet Recep'ciğime hemen onu. Aynen. Efendim Emekliler Derneği Başkanı. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok tatlı. Ne kadar şıksınız. Halk Oyunları ekibi. Evet. Türkiye Emekliler. Evet. Türkiye Emekliler Derneği'ne kocaman bir alkış. Çok şıklar. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel çiçekler bunlar ya. Ay pembiş pembiş. Çok güzel değil mi? Şöyle hep beraber fotoğraf alalım o zaman. Öyle mi? Sabiha Bilgin'in bugün doğum günüymüş. Sevgili Sabiha nerede acaba? İyi ki doğdunuz Sabiha Hanım. Mutlu yaşlar, gelin gelin. Yabancı yok. Biz bizeyiz, buyurun. <laughs> Ay canım benim. Şöyle uzaktan. Ha, evet. E, şöyle ben, evet çiçeklerim bir yere kaybolmasınlar. Çok teşekkür ediyorum. E, Sabiha Hanım'a da e, musmutlu yaşlar diliyorum efendim. İyi ki varsınız siz de. Çok güzel bir gece. Evet, harika bir gece. İyi ki buradayım, iyi ki sizlerleyim. Bir kez daha e, sevgili belediye başkanımıza ve dernek başkanımıza çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olsunlar, sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılı.
Yaşasın Cumhuriyetimiz.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanlara yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden yeni İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubun ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Röportaj yaptık. Efendim emeklerinden dolayı His Medya'ya çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Emeğinize sağlık efendim. Çok teşekkür ediyorum.